Günümüzdeki Yıldız Sarayı algısı zamanındaki Yıldız Sarayı algısından oldukça farklı. Bunun ana sebeplerinden bir tanesi bu yeni yapılan çevre yolları ve Cumhuriyet'ten sonraki diğer fonksiyonlandırmalar. Yıldız Sarayı'nın orijinalinde ne kadar büyük bir alanı kapladığını anlamak istersek de şöyle düşünebiliriz. Balmumcu Caddesi üzerinde şimdi Ertuğrul Sitesi diye geçiyor. Yukarıda oradan aşağı sahilde Ertuğrul Camii'nin oraya kadar ve Yıldız Korusu'nun çevresinden tekrar yukarı bu Ortaköy'e inen yokuşun başına kadar bir alanı kaplıyordu orijinalinde.